Bu videoda kurs ve eğitmeni birbirine bağlama işlemini gerçekleştireceğiz. Bizim eğitmenlerimiz bulunuyor. Eğitmenlerimizin birden fazla kurs verebildiğini düşünüyoruz. Bir kursu da bir eğitmenin verebildiğini düşüneceğiz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Eğitmenlere karışmadan kurs tipini düzenlememiz gerekiyor. Çünkü kursun bir tane eğitmeni var. Bunu da alan içerisinde belirtmeliyiz ki hangi eğitmenin verdiğini görebilelim. Burada tabii eğitmen tipimiz olduğu için bağlamasını gerçekleştireceğiz. Bağlamak için de durumdan sonra eğitmen alanını oluşturuyorum. Eğitmen alanını süslü parantez açtım. 2 nokta süslü parantez diyorum. Tipini eğitmen tip olarak veriyorum. Burada ID'yi, ismi açıklamayı, durumu, tipini GraphQL string olarak belirledik. GraphQL olarak üretilen tipleri seçtik. Eğitmenin tipinde de kendi oluşturduğumuz tipi kullandık. Bir virgül dedikten sonra eğitmeni nasıl döndüreceğimizi belirtmemiz lazım. Yani ben burada örnek veri içerisinde eğitmen ID'mi 1, 2, 2 şeklinde ayarladım. Kurslar içerisinden eğitmen ID'ye ben erişebiliyorum. Bu eğitmen ID ile eğitmenler dizisindeki ID'leri eşleştirmem gerekiyor. Bunun için de resolve fonksiyonunu burada da tanımlıyorum. Resolve fonksiyonu parent ve argüman alıyor demiştik. Çağırma işleminde artık parent'ı kullanabiliriz. Parent'ımız bizim burada kursumuz aslında. Eğitmenimizin eğitmen tipi olmasından kaynaklı olarak zaten ID'sine erişebileceğiz kullandığımızda çağırırken. Parent'la da kursumuza erişeceğiz. O zaman ben burada kursun içerisinden eğitmen ID'yi yakalarsam, eğitmenler içerisinden de ID'yi yakalarsam birbirine bağladığım zaman bağlantıyı kurmuş olurum. Return diyorum. Eğitmenler dizimiz vardı. Find işlemi gerçekleştireceğiz. Find işlemini yaparken her birine eğitmen diyelim. Öyle ki eğitmenin içerisinden ID'yi parent'tan gelen eğitmen ID ile bağla.
Böylece birbirine eşit olduğundan dolayı eğitmenimizin o bağlantıdaki bütün bilgilerine erişebileceğiz. Şimdi baktığımız zaman hem kursta hem de kurslarda eğitmenin de geldiğini görmemiz lazım. Kurs ID 3 diyorum. Burada ID isim açıklamayı seçtik gösterilmesi için. Artık eğitmeni vermemiz gerekiyor. Eğitmen bir tip olduğundan dolayı süslü parantez açıyorum. O tipte de istediğim özellikleri burada yazıyorum. İsim ve e-mail'in gelmesini istiyorum. Çalıştırdığım zaman 3. ID'li kursun eğitmeni Zoro'ymuş. Zoro'nun isim ve e-mail bilgisine eriştik. Örnek veriye baktığımızda 3. ID'nin eğitmen ID'sinin 2 olduğunu, yani Zoro olduğunu görüyoruz. Ben bunu kurs ID 1 olarak yaptığımda Luffy eğitmeninin geldiğini göreceğiz. Ardından kurslar için test ettiğimde bütün kursların eğitmen alanıyla geldiğini görüyoruz.